Granny Act yedi hoş geldiniz arkadaşlar. Engine Park'ı partı gönderiyoruz. Engine Park mıydı senin adın? Engine Park. Evet arkadaşlar, Engin'i tanıyor musunuz? Engin'i tanıyorsanız hiçbir şekilde sorun olmaz. Bu arada A Q'yu de görmüştük. A Q'yu de götürelim. Şimdi şuradan gideceğiz dostlarım. İlk önce şunu da bir götürelim. Orange. İçemedim kola. Şuradan da şuraya atlayalım. Buradan da aaaa. İçemedim kola. Buradan virenci götürüyoruz. Kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunları takmadan önce kanalıma abone olun, bildirimleri açın ve aktivitenin de sonuna geldik.